Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün hep beraber... Ya bir dur. Bugün yanımda Hamza var. Hamza <laughs> Hamza öyle hareketler yapma. Hazar var. Hazar. Merhaba de.
Selamun aleyküm.
Merhaba diyor. Bugün büyük bir parka geldik.
Ay.
Büyük değil mi kanka burası?
He büyük evet, ninemin evi kadar.
YouTube'da paylaşacağım.
Evet. Özür dilerim arkadaşlar.
Arkadaşlar normalde bu birazcık şey yapar ama bakın YouTube denince hemen Allahu Ekber. Merhaba Muhammed Emin kardeşim <laughs> yapar böyle. Her girdiği dükkanda selam falan verir YouTube olursa.
Selamun aleyküm.
Ama normal hayatta senin <laughs> Şimdi herkes gelsin.
Gel.
Parkı göstereceğiz. Arkadaşlar burası engelliler bölümü. Engelli değiliz. Ama çok merak ediyoruz. Buradan bir tırmanma yerimiz var. Şuradan zaten girme şeyi. Merdiven var. Ben buradan tırmanmak istiyorum. Oğlum tekerle de çok zor tırmanıyorum. Ayağımı koyamadım. Koydum. Çıktım. İçerisi böyle beni karşılıyor. Burada iki tane var. Burada bir tane var. Arkadaşlar Hamza ile bir tane kız çocuğu kavga ediyor. Birbirlerine ana avrat sövüyorlar. Küfür ediyorlar yani, pardon.
Sensin. Belli. Ninemden daha büyüksün. En azından ninem 2 artı 2 biliyor.
Ah, çıktım. Hazar.
Sen 1 artı 1'i biliyorsun. Aynen.
Arkadaşlar.
He he.
Çok fena kavga ediyor. Oğlum ben şöyle çok pis ettim.
Aynen.
Şimdi buradan kayıyorum.
Hadi yallah.
Kayamıyorum ki.
Hareketler yapma. Sus, Eromni amcadan öğrendim. Eromni amca.
Hamza diyor ki Eromni amcadan öğrendi. <laughs> Eromni abi lütfen bu videoyu görme. Göremezsin de zaten. Amca dedi sana abicim. Çok acı bir haber.
Sana
Kanka çocuk da neden?
Allah ne verdi?
<laughs> Salıncakta sallanan abi ve çocuğunun pat yüzüne.
Tam kucağına denk geldi ha.
Evet bu arada. Allah. Uçuyorum.
Böyle gelişine vurdum.
Evet bu arada gelişine vurdu. Salıncakta sallanan abi ve çocuğu var ya, onların tam isabet. Aa, burası çok garip. Bu kenardaki şeyler çok az. Oğlum ne yapıyorsun Hamza? Çek götünü. Ay pardon poponu, özür dilerim. Hamza ya yapma. Sen ne yapıyorsun acaba bir yandan? Bu da böyle poposuyla vuruyor. Çekilin. Hamza çekil ya. Of. Çekilin gidin. Kafasına vurdu buraya. <laughs> Acıdı mı?
Bu
<laughs> Ne itliyorsun he? Ne itliyorsun? Ben de seni itleyeyim mi? Aa vallahi itledi. Oğlum itleme artık, yeter. Geçeyim diye itleyeyim seni ya. Kaç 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 kaç. Doyamadım.
Kaç.
Buradan kaymadık değil mi Azar? Tövbe bismillah. Bakın buradan böyle bir yolda geçiyor.
Hadi.
Hayır, bu kaydırağı da deneyeceğiz ya.
Hay kay.
Abi çekil arkamdan. Oğlum zaten kaymıyor kaydırak. Adın nereye kaydırak koymuş ya kaymıyor sana? Ben burada tek elle acaba... Hamza! Hamza!
Ne?
Ne yapıyorsun? Altındaki ben değildim.
Ay özür dilerim abla.
Bili bili yaptı. Cici. <laughs> Çocuk gelirken poposuyla kız çocuğunun yüzüne bili bili yaptı. <laughs> Şuradan tırmanırken. Ben buradan tek elle çıkabilecek miyim acaba?
Gel.
Çıkıyorum. Bismillah.
Telefon ver.
Bekle, çıkarım herhalde. Ve çıkamıyorum. Çek. Beni çek. Dokunma. Bir yere dokunma. Tutma. Tutamam.
Tut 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 tut.
Oğlum ben yükseliyor mu anlamıyorum ki. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, ver.
Kardeşim ha.
Ne kardeş? Kardeş miydik? Ne ara?
Evet kardeş.
Burada ne yazıyor? Öyle kız ve ne kız sonsuz arkadaş. R G T R.
Rip ölü.
<laughs> Ya çok ayıp.
Aa, buradaki şey kırmışlar. Biz de birlikte daha fazla kırmıyoruz değil mi? Mina.
Geç kur. Hacı abla geç.
Berat'ı.
Aş.
Parasız aşk. Onu seviyorum. 3.
Yıldır sevgiliyiz.
Anlamıyorum ki. Berat ilk aşk. Bu ne Berat aşkı ya? Mina mı aşk oldu yoksa? Detaylar burada. Berat aşk.
Eda! Eda!
Nerede Eda yazıyor?
Eda'lar ne burada ya?
Aa evet.
Eda'yla!
Ya kardeşim. Neler geçiyor aklımdan söylesene.
Eda! Eda'nın sevgilisi var.
Burada ne yazıyor? Sadistler. Ha, hici yerde.
Eda'yı tanıyor musun?
Girme büyü var T. Sadistler her yerde. Girme böcü var T. Net büyükler bizi korkutmak için yazmış bu yazıyı.
Aa. Hay.
RGT RGT. Şeytan sikerim. Tövbe yarabbim.
Tövbe tövbe.
<laughs> Dikkat RGT. RGT aşkı ne? RGT ne? Bu ne? Satmitsin. Bu ne kardeşim yani? RGT. Yeter artık RGT. Sen kimsin? Burada bir şey yazıyor. Hamza kafanı vurma. <laughs> Hamza kayacaksın mı artık?
Gel.
İtle, aferin sana, itle. Burada ne yazıyor? 10 lili bir ben bir taneye. Ne? Oğlum kaysanıza geleceğim ben de.
Hayır. Azar.
Karanlıkta gözükmüyordu.
Geç bir.
Bir daha bindim iki oldu.
Öne geç.
Çocuklara öncelik kardeş. Çocuğa öncelik veremiyoruz. Çocuğa sonunculuk verecek.
Hayır. Hazar.
Hadi.
Düşersin.
Hadi ayağıma basıyorsun.
Kay. Kay. Kay.
Kay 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 kay. Aşağı indiğimizde halledeceğiz seni. Arkadaşlar videodayım. İnecek misin? Kızım kaysana artık yeter.
Kay. <laughs> Tamam onlara yol verelim. Hadi.
Bence de buyurun kızlar. Kız ve erkek pardon.
Özür dileriz.
Çok beklettik pardon.
Sen çok yakışıklısın.
Çocuğu seviyor. Evet herkese öncelik. Pardon özür dileriz.
Pardon, özür Oha, oha.
Arkadaşlar bir tane çocuk geliyor.
Gel, gel, gel.
Gel kardeşim gel, önden geçebilirsin. Beklersin de. Şey siliyorum da arkadaşlar.
Gel kardeşim gel.
Heh. Daha güzel göster. Kayar mısın?
Kar mısın aga?
Kanka kayar mısın artık?
Kayar mısın artık?
Bazılarının gerçekten beyni yok. Yok. Yok.
Hadi.
Hadi artık kay Hazar, kay hadi. Artık kay. Yeter valla.
Gel.
Ben de geliyorum. Sonunda kayıyoruz. Lan Hazar uçtu uçtu. Hazar uçtu. Hamza bir kay. Hamza beni de çekme aşağı.
Gel.
Oğlum hiç mi bok gözükmüyor? Ay özür dilerim bok dedim. Oğlum lan. Hamza çekme. Kanka Hazar beni korkutuyor.
Anne.
Oh. Sonunda. Hadi hadi yine gel. Ben yine çıkacağım he. Çok güzel. Hamza aldı. Hamza sonra aldı çocuktan.
Ay Bekir Aydın mısın kardeşim? Basışın hadi. Babam da dernek başkanı benim, ben alacağım.
Hamza böyle derken hava atmış olduk ama hala anlamadı. O yüzden ben de hiç uyarmayacağım valla. Oğlum bizim kaydığımız kayacak da şöyleymiş. Bizim girdiğimiz yerde böyleymiş. Gemi. Gemiden bir şeyler sarkıyor. Bir şey yapıyorlar.
Bu ne de kaydırak koydu.
Saklanır hainler, alçaklar gölgem bile görününce. Hey ne mutlu bizle. Kaptan parça yürürüm bizde. Fırtınalar şimşekler. Ölüler tövbe yarabbim dümen de. Oğlum bunlar hala kavga ediyorlar ya.
Ama ben bir
Gel Hazar biz uzaklaşalım da abin kavga ediyor çünkü. Otursak mı şurada? He oturuyoruz valla. Valla koy ayağını koy ayağını. Şey gibi Esma çok çok Esma. Kız çıkamıyor mu? Tamam yol vereyim. Çık çık çık. Yardım edeyim mi çıkmama? Çıkmana. Ayağını buraya koyacaksın ablam, öyle çıkılmaz. Yardımcı oluyoruz çocuklara, bebeklere, abilere yani. Laf ediyor da o yüzden. Ben de buraya oturayım. Ama çok alçakta kalmadım mı bu ya?
Bak ben öyle.
Aferin sana.
Bir onunkisine bak, bir de benimkisine bak. Hiç olmuyor böyle otururken. Hamza diyor ki Erol'den öğrendim bütün küfürleri. Erol ne abi? Hepsini senden öğrendi. <laughs> Bak şurada Orhan Gazi şey var. Ya çok güzel. Orhan Gazi kalp. Dolamıyorum işte ya. Canım sıkıldı. Hamzalar hala kalkıyor. Hamza sıkılmadın mı? Hamza! Sıkılmadın mı acaba kavga etmekten? Hamza da şurada sallanmaya çalışıyor. Oğlum kavga ediyorlar. Çekmeyecek. Geçer mi karşıma? Ama düşer misin bundan? Bundan düşer mi acaba? Kız bekle. Bekle kız, oradan da binemiyor mu? Böyle havada Aa! Düşüyorum, düşüyorum. Ya ne yapıyorsun ablacığım yani ya? <laughs> Hamza geç karşıma. Bili bili yapıyor çocuklara. <laughs> Bin artık. Hamza bak neden kavga ediyorsun?
Hadi.
Bili bili yaptın çocuklara.
Kaç kilosun?
Senin Erol ne dedi? Erol ne abi sana küfür etti.
Kaç kilosun? Kaç kilosun? Ben
33-34'tür.
ya ben size 29 kiloyum ve seni kaldırıyorum.
Valla bir yıl oldu tarttım ya. Bak ben seni bir kaldırırım. Elimde bir elle yapıyorum diye olmuyor. Kaldırabilirim ben seni. İn bir, in bir. Şu karşıdakilere bineceğiz. Aa, şuradaki kaydırağı da deneyelim. Oğlum burayı denemesek mi acaba? Gösterelim, hiç kaymayalım.
Ora boş. Hayır. Ay.
Koş koş, asla durma, asla. Aha kaçtı buraya zaten.
Kanka otur otur.
Ben şurada engelliler yeri bak göstereyim. Engelliler parkındaki şeyi çekeceğim. Çok bir şey olmuş gibi maraton koşusu gibi koşuyoruz. Buradan 2, 1, 3 kayacak var. Hamza bir gelsene. Hamza gel. Şuraya yapalım Hamza. Olmuş kayacak. Karşıya. Karşıya.
Veren dur.
Hazar bak bir dur. Şunu verir misin bana?
Veren.
Kafama atma da. Ver ver ver. Aa, kafama attı. Vallahi kafama attı. Hamza tırmanmaya çalışıyor. <laughs> Ben de bunu bir saattir takmaya çalışıyorum. Girsene oğlum artık. Hazar yapsana şunu. Ben nasıl yapacağım? Ben anladım galiba. Hazar bir bıraksana. Hazar da bana efsane yani.
Veren. Benim kemerim yok.
<laughs> Hamza!
Lütfen.
Hamza!
Aa, Beren.
Hamza!
Beren.
Ben de burada boğuluyormuş gibi gözüküyorum ha.
Aa!
Kanka yapmasana ya.
Kafana ayağıma
Oğlum ne yapıyorsun işte ya? Oğlum ben de şunu bir ayarlayamadım he. Benim de yok. Hazar bizi oynatsana. Hazar bizi oynatsana. Biz oynayamıyoruz çünkü böyle. <laughs> Hazar da kaldıramıyor bizi. <laughs> Hazar yapma. <laughs>
Ben yapıyorum.
Yap o zaman. Oğlum burada boğuluyormuş kız.
Hazır. Bırak.
Kanka yardım edecek mi?
Bizi kaldırın.
Et et yardım et. Hemen çocuklarla arkadaş oluyoruz. Kanka yardım edecek mi? Sağ ol kanka. Ama çocuk bizim ağırlığımızı taşıyamıyor.
Ay.
Ya çocuk indiremiyor bizi. <laughs> Kaldık böyle. Allah'ını seviyorsanız yardıma gelin.
Anneni seviyorsun.
Hamza çok güzel duruyorsun ama. Ablam biz bir türlü yapamadık.
Hadi çarpışan arabaya binemedik.
Ama sonunda giderken. Çarpışan araba sözümüz var da onu bir de oraya götüreceğiz.
Ay.
Oğlum ben şunu bir takmaya...
Beren Hanım'ı yapalım mı? Hadi hadi.
Olur vallahi yapın bakayım yapabilen.
Dur.
Ama dur. Şunu takabiliyorsan Hamza gelip taksana şunu ya. Oğlum ben bir türlü takamıyorum şunu. Hamza uçtun zannettim. Dur. Aa, etim sıkıştı. Ne yapıyorsun? Hamza da bir saattir bir güç uyguluyor. Çek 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 bitmiyor vallahi. Dur.
Burada ayarı var.
Hamza anladı da.
Kalk kalk kalk.
Hamza ayarlarıyla oynuyor. <laughs>
Heh, oldu.
Oldu mu? Kapandı mı? Oha kapandı. Yaptı vallahi yaptı.
Hadi.
Hamza yaptı. Vallahi yaptı çocuk. Yaptı mı bakayım? Hamza yapamamışsın.
Dur dur ben yapayım.
Bekleyin. Hadi sen yap bakayım nasıl yapacaksın. Hamza'ya bak, Spiderman olmuş. Spiderman oldular. <laughs> Bu da burada bir saattir benimle uğraşıyor. Bu burada Spiderman. Kanka senin adın neydi? Adın neydi senin? Adın ne adın? Kanka adın yok mu senin? Kınık adın ne?
Tamam.
Hamza ne yapıyorsun arkadan? Dişini sıkı sıkı yapıyor. Eyvallah. Oğlum minicik kalkar gibi oluyor sonra.
Yap yap yap.
Kanka adın ne senin adın? Oğlum adın yok mu senin?
Var.
Adın ne?
Aa!
<laughs>
Kaldırırım ben.
Hadi kaldır bakayım kardeşim.
Çok kaldırırsın ben.
Hamza ayıp oluyor. Oğlum yapma yapma. Aa, üstüme çıkıyor. Anne. <laughs> Gülerken de çıkıyor. Hamza iyi şuradan. Arkadaşlar üstümde.
Üstünde de olacak.
Üstümde. Arkadaşlar üstümde. <laughs> Kanka bu çıkar.
Ben bir ya in in kafamın üstünden in.
Üstünden in. İn kafamın üstünden. Kanka iner misin şuradan? İnsan gibi söylüyor, ittirim vallahi seni, in artık şuradan. Oo.
Oo,
Düştü.
dur.
Ne?
Sen galiba açık his.
Hayır.
Tamam.
Vallahi istemiyorum. Vallahi öyle istemiyorum. Yemin ederim öyle istemiyorum.
Üstüne çıkacağım o zaman.
Hayır. O zaman bekle. Bekle.
Ya!
Oğlum inemiyorum ki. Öyle bir sanacak ki. Ben bunu yapıp geri ineceğim. Hamza ben yoktum orada. Ne yapıyorsun?
Dur. Ortaya koyan biri ortaya otursun.
Bekleyin ya. Ya bir durun. Hamza bir dur. Bir in şuradan.
Dur. Ne oluyor ya?
Yani gebert olacaksın en sonunda. Bir durun ya. Yapmaya da çalışıyorum da ben.
Ben yapayım.
Çok sen yapıyorsun. Bendeyken neden yapamadın o zaman? Ben de dedim ki yaptı vallahi. Aynen yapmış vallahi.
Ay kaldırıyorum.
Efsane yapmış.
Ay. Sevmiyorum ya.
Oğlum burada bir kişi yok ki. Neresini kaldırıyorsun sen? Bravo.
<laughs> Dur. Kilit. Yepyeni bir kilit.
He ben aşağıda oturacağım. Sen benim öyle üstümde dimileceksin mi?
Sonra da kafana atlayacağım.
Hamza bir in oradan. Oğlum bunun da şeyi yok ki, kilidi kopmuş bunun.
Kanka sen oraya.
Oğlum tamam, ben üstü açık istiyorum ya. Hiç
Tamam kaldı.
Hamza'nın kafasına düş.
Aa!
Ah. Ne oldu? Yine nerene değdi?
Parmağım. Ben de.
<laughs> Bir de gülüyor ağlarken ya. Gel keyfim gel. Ne oldu? Ne oldu ablacığım?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Otur.
Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şurada geçenken kafasını vurmuş da şimdi Hamza onu öldürmeye gidiyor. Sen kimsin lan? He? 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 Aduket.
Oy!
Aduket. Oraya geçti diye sevinen gariban Hamza Bey. Ay zıpladı. Oh my god. Buradan da bu küçük bey tırmanmaya çalışıyor. <laughs>
Merhaba.
Kanka artık şurayı da tanıtalım mı? Yeter bu engelliler yerinde oynadım. Engelli gibi oynuyoruz vallahi biz. Bay bay kanka.
Bekle beni. Koş.
Ama çocuğun adını da bilmiyorum. Bir saattir çocuğa kanka diyorum ya. Daha tanımıyorum. <laughs> Vallahi bunlar da bir yarış. Ben kazandım.
Selam.
Şimdi ilk önce bu taraf burada kaydıraktan başlayacağız.
Bura hapishane.
Kanka ilk önce burada kaydıraktan başlayıp böyle tutunuyoruz. Çok bir şey olmuş gibi de kayıyoruz. Oley! Arkadaşlar <laughs> yaptığı deneye bak. <laughs> Yapamadı ki. Çekirdek mi bu? Vallahi çekirdek. Artık git.
Hapishaneden kaçacağız.
Burada hiç kaçış yerleri yok, emin olun. Kayacak denilen bir şey yok burada. Hamza, şunları da bitirip bir zeytin kafaya geri dönelim.
Sonra da
Bir şey söyleyeceğim. Sonra bir videoyu durdurayım.
Hazar tut.
Ben söyledim, bir zeytin kafaya gidiyoruz.
Hazan
Unutmayın bakın buraya yaptık, bir de buraya yaptım.
Hazar elini tut Hazan.
Gel abla. Gidiyoruz şimdi. Şöyle güzel güzel yürüyoruz.
Kanka biliyor musun?
Ne oldu kanka?
Buradan hop.
Halay vakti geldiğinde.
Hadi hadi.
Arkadaşlar ben Zeytin Kafe'ye gideceğim. Hangisi Zeytin Kafe'ydi ya? Zeytin Kafe neredeydi? Aa, bu Mançurya ileride mi?
Ya
He doğru, pardon, benim de kafa gitti iyice.
ben Vereyim burayı.
Kanka
Orhan Gazi'yi biliyorum ben.
Ben Ankara'yı avucumun içi. Orhan Gazi'yi avucumun içi.
Erzurum.
Yok, Çanakkale avucumun içi, Çorumlu avucumun içi gibi biliyorum. Çünkü orada bir sürü akrabalarımız var. Burada da zaten Orhan Gazi'de biz varız. Ankara zaten benim neyim oluyor benim?
Kanka durma.
Annem orada doğmuş yani.
Biz akraba olabilir miyiz?
Kanka aklına bu mu takıldı? Sen Erzurum, ben Ankara. Nereden akraba olacağız?
Yok.
Babaannemin babaannesinin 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 babasından kalmadır belki. <laughs> Ha, yok, babaannemin babaannesinin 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 babaannesinden kalmaktır belki. Babasından da salın. Biz şimdi girdik. Videoyu kapatıyorum. Part 1 bitmiştir.
Kapat zaten daha çekmiyor.
Hadi bay bay. Bay bay yap.
Bye bye.